Şubat sonundan bu yana başlayan yükseliş trendi neredeyse hiç düzeltme yapmadan devam ediyor. Grafik üzerinde ne şekilde görüyoruz ki fiyat son iki ayda otuz dört T L seviyelerinden tam yüz seksen beş T L seviyelerine gelerek yaklaşık yüzde dört yüz ellilik bir artış yaşadı. Böylece yaklaşık altı milyar T L olan piyasa değeri yirmi yedi nokta yedi milyar T L'ye ulaştı. Bu tür dikey yükselişlerde teknik olarak sağlıklı bir düzeltme yapması beklenir. R S I değerine baktığımız zaman doksan iki nokta elli dokuz ile aşırı alım bölgesinde. Bu da bize teknik olarak bu seviyelerden bir kar satışı gelebileceğini gösteriyor. Hacime baktığımız zaman hala alım iştahının sürdüğünü gösteriyor. Destek seviyeleri ise şu an oldukça aşağıda kaldı. En yakın majör destek yüz elli beş yüz altmış bandında. Yeni pozisyon açacaklar mutlaka düzeltme yapmasını beklemeli. Bu aşırı yükselişler sonrası ani düşüşler de gelebilir. Dikkatli olunmalı. Unutmayın ki birileri alacak, birileri satacaktır. Bu içerik yatırım tavsiyesi değildir. Yeni analizlerde görüşmek üzere.